Sokağa çıkma yasağının duyulmasının ardından İstanbul'da fırınların önünde uzun kuyruklar oluşmuştu. Megakentteki fırınlar ekmek sıkıntısı yaşanmaması için üretimlerini arttırdı. Ekmek sıkıntısı zaten yaşanmadı.
İçişleri Bakanlığı'nın hafta sonu için sokağa çıkma yasağı ilan etmesinin ardından ekmek fırınları doldu taştı. İstanbul'daki fırıncılar bir mağduriyet oluşmaması için üretime hız verdi.
Dün gece saat 7'den beri ekmek çıkarmaya devam ediyoruz.
Fırıncılar ekmek üretimini 3 katına çıkardı.
Her türlü hazırız. Yetiştiriyoruz, evet, sıkıntı yok.
Ekmek almaya gelen vatandaşlar hiçbir zorluk ve sıkıntı çekmediklerini söyledi.
Hiçbir sıkıntı çekmiyorum. Çünkü biliyoruz daha önceden yaşamış olduğumuz şeylerden dolayı ekmeklerin hiçbir zaman fırının kapanmayacağını biliyoruz yani.
İstanbul'daki fırınların genelinde sorunsuz bir şekilde üretim yapıldı. Sosyal mesafeyi koruyarak sıraya giren vatandaşlar ekmek alabildi. Fırınların kapanmayacağını belirten fırıncılar paniğe gerek olmadığını söyledi.
7/24 sınırsız, yıl boyu, ömür boyu hizmetteyiz. Yani fırından yana hiçbir sıkıntı yok. Evet, bunu insanlara anlatmaya çalıştık ama birazcık sıkıntı yaşadık. Gıdaya bir yasak gelmedi. İhtiyaç olduğu için insanlar her halükarda gelip ekmeğini alabilir.
Sıraya giren ekmeğini aldı. Vatandaşlara paniğin gereksiz olduğu belirtildi.
Akşamki paniğe hiç gerek yoktu. Fırınlarımız 7/24 açık olduğu için sorunsuz ekmeğimi aldım.